Merhaba arkadaşlar. Bugün Hayri Uzayda oynuyorum. TRT Çocuk web sitesinden aşağıya link vereceğim ve bir şey fark ettim. Bastığım yerde meteor çıkıyor. Özür dilerim. Abone olanların eline geçiyor bunlar. Olmayanlara kafası da. <laughs>
Hadi şimdi uzay aracını geliştir.
Şimdilik bizim elmasımız 0. Gövde, buna basıyorsunuz. 10. Duman. Duman 10.
Ateşleme tüpü ne mi yapar?
Roket 15.
Uzay aracımızı fırlatabilmemiz için gerekli.
Depo
Bu da uzay aracı yakıtının deposu. Uzayın tamamını görmek için depoyu geliştirmelisin.
21. Arkadaşlar ya mouse oynuyorsunuz ya da klavyedeki yön tuşlarıyla bir tane kutu var.
3, 2, 1, fırlat!
Ona mouse'a basmanız gerekiyor.
Yaşasın, işte gidiyoruz. Bu cihazlar haberleşme ve yayın uydularımız. Aman dikkat et, çarpmayalım arkadaş.
Or diyorsun, çarpmayalım. Çarpalım. Ne olacak ki? <laughs> Vallahi benzin. Biter, görev başarısız olur. İyi. Büyüklüklere bak. Bravo.
Yol üzerinde giderken değerli taşları toplamayı unutma.
Bir kez de hevesimi kaçırmasan şaşarım. Hayri efendi.
Dikkat et, çarpma.
Senin için söylemesi kolay tabii. Fırlama.
Dünyamızın etrafında dönüp duran ay aslında kendi çevresinde de döner. Bu yüzden gökyüzüne baktığımızda hep aynı yüzünü görürüz. Ay dünyamızdan 50 kat daha küçüktür. Akın, duy duy, nasıl öğrenmişim ama?
Asıl bunları kötülere demelisin Hayri.
Tebrikler arkadaşım. Mükemmel bir yolculuktu. Şimdi yeni rota. Hadi eve dönme zamanı geldi. Kamil, Akın, Mert, Sevim, Hale, Basri amca beni bekler. Bir de memleketimin yemekleri.
Arkadaşlar İstanbul'un neleri meşhur?
Hepsini çok özledim.
Alta yazmayı unutmayın gerçekten ha.
İstanbul
Yol üzerinde giderken değerli taşları toplamayı unutma.
nelerin çok merak ediyorum. Kompolososu mudur, baklavası mıdır, Manisa kebabı mıdır? Bence Manisa kebabı değil. Çünkü adı üzerinde Manisa kebabı.
Aman!
Ama neyi mi? Benzin bitti bitecek diye bağırıyorsam. Neyse arkadaşlar. Sadece bir şey daha geliştirip videonun sonuna gelelim.
Ateşleme tüpü ne mi yapar? Uzay aracımızı fırlatabilmemiz için gerekli.
Hayır. Ayrıca susturmayı gerektirir.
Audio Jungle.
Diyeceğim. <laughs> Neyse videomuz buraya kadar. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu arada like atmakla <laughs> beğenmek aynı şey. Her videoda <laughs> hep aynısını söylüyorum. Neyse hadi görüşürüz. Görüşürüz.